Kalkma zamanı! <laughs> <laughs> kasaba Tam yaşanılası bir yer Robi hep rezil işler planlar Ve işi çözer <laughs> Stefani daha yeni Hemen dost oldular zigile Pixel, Cimricik ve Tricks ile Onlar gerçekten eğlenecekler Başladı bile yeni gün Tembel kasaba artık uyan <laughs> Her tersi bu kasabada Ve macera yanı başında Çılgın ayaklar Stefani Neden dışarı çıkıp oynamıyorsun? Şey Cimricik yeni bir futbol topu aldı. Ama onu paylaşmıyor. Bu benim. Pixel futbol oynamak istiyor. Ama sadece bilgisayarında. Aman canına. Bu da nereden çıktı? Tamam. Ve Ziggy öğlen acıkabilmek için kahvaltıdan sonra uyuyor. <laughs> Aa, kimse dışarıda oynamıyor mu? Aa, bu korkunç bir şey. <laughs> Ama yardım edebilecek biri var. Burada bekle sen. Evet. Sportakisi her zaman güvenebilir. yardımın gerekiyor başkan. Bu önemli olmalı. Hemen geliyorum. Başkan, sorun nedir? Şey, ee, sel mi? Hayır. Yangın? Hayır. Deprem mi? Hayır. Fırtına. Aslında sorun kimsenin dışarı çıkıp oyun oynamak istememesi. Yok. Ne? Bu çok korkunç. Haklısınız. Kimse dışarıda oynamıyor. Geçen -ge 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 yıl promoting... Ge -ge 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 UH! <świat> çocuklara beyzbol oynamayı öğrettiğimde hepsinin atış yapmayı ne kadar çok istediğini hatırlıyor musun? Aa, belki bu yılda onların ilgisini başka bir şeye çekebilirsin mesela futbol. Ah Stephanie futbolu çok sever. Şey, iyi bir hareket biliyorum. <laughs> Mükemmel. Sana güvenebileceğimi biliyordum Sportaküs. Beni izle. <laughs> <laughs> Bu taraftan Sportaküs. Ah evet. Böylece Sportaküs'ün gösteri gününü açıklıyorum. Şeyde bugün. <gülüyor> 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 oh. <gülüyor> Ta en iyisi gidip hareketime çalışayım. <laughs> Stefani'ye hayal kırıklığına uğratmayalım <laughs> ya da başka birilerini. <laughs> Eğer bu her şeyi iyilik için yapan sıcak kanlı cömert ve sağlıklı ördek olmasaydı... ...tembel kasabadaki herkes hala tembel olacaktı. S, P, O, R. Spor mu? Spor yazıyor. Hayır, sporta müsküsü, müsün müsü, sporta kü, sporta tü, sporta fü. Hayır, bu, bu, sporta küsün gösterisi mi? Yine <laughs> mi <be> o gün? <laughs> sporta tükşene gelmeden önce bu benim en, en sevdiğim gündü. O zamanlar gösteriler kekkemi yarışmaları ve çikolata havuzuna dalmaktan ibaretti. Ne güzel günlerdi ha. Neyse artık yakında şehrin kahramanı yine bir hiçe dönüşmüş olacak. <laughs> Bugüne kadarki en yeni ve en şahane icadım sayesinde işte ayak çılgına çevireceğim. Tabii oh, ne kadar güzel şeysin sen. <laughs> Benim güzel minik iyi çatçım. <laughs> Hobbiti hop, hibiti hop. Hob. Spartaküs yere düşecek. <gülüyor> <gülüyor> <itizen> Ve şimdi en sevdiğim bölüme geldik. Kılık değiştirme zamanı. Ah. <laughs> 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 Bu çok kaçık, bu çok uçuk, bu çok buçuk, bu da gerçek olamayacak kadar güzel. <laughs> Harika. Zaman geldi mi? Zaman geldi mi? Saat kaç oldu? En son sorduğundan beri 10 saniye geçti. Özgünüm. Spor Takısun <laughs> yeni ve harika hareketini görmek için sabırsızlanıyorum. Ha? <laughs> e zaman geldi mi? Hayır. Aa. Yani her yıl Spor <laughs> özel bir spor hareketi mi yapıyor? Aynen öyle. Spor gösteri gününde tamam? Evet. Mesela geçen yıl şu harika hareketi yaptı. Aynı böyleydi. Ha! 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 <laughs> Tabii o suratının üzerine düşmemişti. Ha? Aa, bu başka? Reyhanlar baylar! Televizyona geçiyorum. Sportaküs'ün gösteri günü başlamak üzere. Sportaküs Aa. harika bir futbol hareketi yapacak. Aa. Ay, bunun anlamı... Zaman, Zaman geldi. Yaşasın! <laughs> oh, oh, oh. oh, oh. oh. ah, tamam ben iyiyim. Bir kez daha. Artık hazırım. Bayım merhaba. Benim adım Rob O. Ben kör göz bir insanım. ama acelem var. <laughs> <laughs> Hiç kendi kendinize "Pabuçlarım yapışkan ve kokulu bir şeyle kaplı" diye düşündünüz mü? Hayır mı? Hiç mi? Hayır. <gülüyor> Peki? <gülüyor> <gülüyor> Hiç kendi kendinize pabuçlarım yapışkan ve kokulu bir şeye kaplı diye düşündünüz mü? Bak bak ben bir yere yetişmeye çalışıyorum. Peki önce pabuçlarınızı temizleyelim. Pabuç temizleyici altı binle. Pabuçlar lütfen. <laughs> <laughs> Gerçek pabuçlar gidiyor. Ve <laughs> sahte pabuçlar Geliyor <laughs> İşte buyrun bayım Teşekkür ederim. <laughs> Ve iyi şanslar. <laughs> Çünkü ihtiyacın olacak. <laughs> güle güle babuçlar. Güle güle. Spor tartış. <laughs> Merhaba Stephanie. <laughs> İnanılmaz heyecanlıyım. Herkes yapacağım şu harika hareket hakkında konuşuyor. Çok heyecan verici. Evet öyle. Hazır galiba. Gergin misin? Aa. Galiba birazcık. Bilirsin, bazen bir şeyi iyi yapmak istediğinde, yani bunu gerçekten istediğinde midende kelebekler uçuşuyormuş gibi olur. Bunu başaracağına adım gibi eminim. Sağ ol Stephanie. Bana güvenebilirsin. Hoş geldiniz. Bugün Sportaküs'ün gösteri günü. Şimdi de kasabamızın harika kahramanını selamlayalım. Sportaküs! Haydi Sportaküs! o futbol topuyla nasıl bir hareket yapacaksın Sportaküs? Ufak bir dönüş ve vur. Ufak bir dönüş ve vuruş! Pixel müzik lütfen. Hemen. A -a, A -a, evet o Evet hadi <laughs> hey. ben bu müziği kastetmedim. Davulları duyalım lütfen. Ha tamam. Anladım. Artık beklemeye dayanamıyorum. Aha. İşte çıktı. Evet. Ne oldu? Bari hareketler. Ay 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 Üzgünüm başkan. Ayaklarım sanki kanatlandı. Ben daha fazla dayanamayacağım. Aaaa! Hahaha! Aaaa! Hayır, spor taküz. No. Oh! Oo. Oh! <laughs> <laughs> spor taküz. Evet, dengede durmaya çalış. <laughs> evet. Evet. Gayet iyi. Evet. <laughs> Aa, durun. Neler oluyor? Bu gösterinin bir parçası mıydı? <laughs> Mümkün değil. Burada bir şeyler ters gidiyor. Hı -hı. Ha, ha, bence peki de. ne duruyoruz? Gidip ona yardım edelim. Ee, yardım bence edelim. de yardım edelim. Hadi yardım, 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 yardım edelim. Beni bekleyin. Aa, hadi çocuklar. <laughs> Sportaküs yoldan çekildiğine göre... ...kasabanın yeni bir kahramana... ...ihtiyacı var. <laughs> Belki de gösterinin bir parçasıydı. Ah evet. Ah. Ah belki de. Hmm. Dur. Dur! Sportaküs! Ha, ya, Sportaküs küs, neyin var? Şey galiba ayaklarımı kontrol edemiyorum. Aa, ha, boş ver. Her ha, zaman bir çözüm evet. vardır. Ha, ha. Dur biraz şunu dene. Oh! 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 Aaa! Ah! Ah! Başka bir şey olmalı. <laughs> peşindeyim. Bay Başkan, kasabanın yeni kahramanına merhaba deyin tembelikus. Rezil Robi ama sen bir kahraman değilsin. Evet öyleyim göğsümde harfim var başımda da şapkam ve bir de masa örtüm e, pelerin yani e, şey e, pekala tamam e, pelerin bu bulamadım e, bir masa örtüsü işte ama epey benziyor. ne diyorsun bakalım. Aa, bilemiyorum. Sportaküs hala geri dönebilir. Sportaküs. Aa, şu zavallı kuş ayaklı mı diyorsun? Hani şöyle <laughs> yürüyen... Altı bir kahraman değildir herhalde. Gösterisini eline yüzüne bulaştırmadı mı? Hatırlıyorsun değil mi? Şey, ya, üzgünüm tam deliküz ben... De... Tembelekuz! Pekala. Bir süper kahraman olmak için ne yapmam gerekiyor? Şey, Sportaküs'ün gösteri günü için bir gösteri yapabilirsin. Sportaküs'ün hep yaptığında. Sportaküs'ün yaptığından. Tamam, sorun değil. Geri dönün. Evet. <laughs> Sağ olun çok sağ olun eksik olmayın. <gülüyor> <gülüyor> Hepsi bu mu? Sadece ayırma mı? Şey tam olarak yapamadım Belki ama kabul etmelisin ki stilim harikaydı. Ayrıca Sportaküs gittiğine göre elinizde bir tek ben varım. <laughs> Huzurlarınızda kendimi... Dur! Sportaküs elleri üstünde yürüyebiliyor. <gülüyor> <Ben>. <gülüyor> Gidiyor, başardım. Başardım. Aa, gördünüz mü? Aa, ha, çok be, iyi gidiyorsun. Ha, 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 ha. Ha, harika gidiyor. Hı. Hı, i̇şte ha. böyle. Harikasın. Ha. Aman ne harika. Evet. Hadi şimdi git de sirke katıl. Bizim burada işimiz var. Ne, ne, ne? Ama ellerinin üstünde onun... yürümesi inanılmaz bir şey. Evet. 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 Spartaküs sportaküler gösteri günü gösterisi olamaz mı? Ne? Evet. Ha? <laughs> Bana gayet sportaküler göründü. Evet. <laughs> Spartaküs, neden bize o müthiş hareketini yapmıyorsun evet, ha? Yapamıyorum. Kötü kokular geliyor. Ha, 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 ha. Bir ayak çılgını çevirici altı bin. Harika ama kötü bir hile. Ha, ha, ha. Ha. Ha? Ha? Çekil ve gerçek süper kahramana yol aç! <laughs> Neler oluyor? Ayağa kaldı! Ayakta durabiliyorum. Peki ayakkabılarım nerede? İşte burada! Işte buradalar. Hadi giysene giysene hadi! Dur! Dur Sparta köşe! Sakın ona giyme! Robby! Neden onları sen giymiyorsun ha? Ben mi? Sağ ol, almayayım canım. Sağ ol. Hadi ama Rabbi Korkmuyorsun ya. Korkmak mı? Ben mi? İşte giyiyor. Bu pabuçlar safa sağlanmış. <laughs> güle güle Rabbi.

<laughs> Onlar spor gerçek pabuçları olmalı. Ah Hey! Ayakkabılarım. İşte neredeyse hepini. <laughs> i̇şte ben buna sportaküler diyeyim. Oh. Teşekkür ederim. Oh. Al bakalım. Oh. Sağ ol. Hazır mı? <laughs> Uç bakalım. <kapı. gülüyor> oh.